Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün çikolatalı ıslak kek yapıyorum. Bunun yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlerseniz detaylarını kaçırmazsınız. Sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm çikolatalı ıslak kekimin yapımına başlıyorum. Önce karıştırma kabıma bir buçuk su bardağı şekerimi ilave ediyorum. dört tane yumurta hazırladım. Yumurtalarımı şu şekilde bir bir kırıyorum arkadaşlar. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz sağ üst köşeden abone ol yazısına tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Bildiri zilinizi açarsanız da yeni yükleyeceğim videolarımdan anında haberdar olursunuz. Yumurtalarımın hepsini bu şekilde kırıyorum. Mikserle arkadaşlar iyice beyazlanana kadar çırpıyorum. Yumurtaları iyi çırparsak arkadaşlar kekimiz daha güzel kabarıyor. Kekim çok güzel oluyor arkadaşlar. Çikolatalı keki çocuklarınız çok sevecek. Misafirlerinize, çay saatlerinizde gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Herkesin beğeneceğini düşünüyorum. Bakın yumurtamı çırptıktan sonra üzerine bir çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Bir su bardağı süt ilave ediyorum. Kakao koyuyorum arkadaşlar. Ee, silme, dol, e, çok tepeleme koymadan üç yemek kaşığı kakao ilave ettim. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya koyuyorum. Önce kaşığımla şöyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. Her tarafı toz olduğu için mikser çok tozuttu. O yüzden kaşığımla biraz karıştırıyorum. Unumu ilave ediyorum. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde unumu karıştırıyorum arkadaşlar. iki su bardağı un kullandım arkadaşlar. Net ölçü olarak açıklamalara yazacağım. Oradan da yararlanabilirsiniz. Şöyle bir iyice karıştırıyorum unu e, tozmaması için. Kaşığımla karıştırdım. Kısa devirde mikserle çırpıyorum. Kenarlarını şöyle bir toparlıyorum. Kıvamı bu şekilde arkadaşlar, bakın.
Şöyle tepsimi yağlıyorum. Tereyağı sürüyorum arkadaşlar. Dilerseniz sıvı yağla da yağlayabilirsiniz. Elimle iyice her tarafına, kenarlarına yapışmaması için yağ sürüyorum. Hazırladığım hamurumu yavaş yavaş şekilde döküyorum. kırk santim boyu, yirmi santim eni olan bir borcama döküyorum. Şöyle iyice sallıyorum her tarafına eşit dağılması için. yüz seksen derecelik fırınımda kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Üzerinin sosunu hazırlıyorum. Çikolata sosunu. Bir su bardağı süte, bir su bardağı şekerimi ilave ettim. Şöyle iyice karıştırıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. iki yemek kaşığı e, kakao ilave ediyorum. Bir çırpıcı yardımıyla iyice çırpıyorum. Hazırladığım sosuma çikolatamı ilave ediyorum. E, altmış gram sütlü çikolata koydum. Sosumu ocağıma koydum. O ısınırken arkadaşlar ben üzerine dökeceğim sütümü hazırlıyorum. Bir su bardağı ılık süt hazırladım. iki tatlı kaşığı şeker koyarak karıştırdım. Sosum bu şekilde kaynadı. Bir taşım kaynadıktan sonra altını kapatıyorum. Bu arada kekim de pişti arkadaşlar. Bakın çok güzel kabardı. Kürdan yardımıyla şöyle kontrol ediyorum. Kekime kürdanla birkaç tane yerinden batırıyorum. Sütünü, sosunu içine daha kolay çekmesi için. Hamurlaşmaması için kekimi beş dakika beklettim arkadaşlar. Bu şekilde kesiyorum. İlk sıcağı çıktıktan sonra kesiyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medyalarınızda arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videomu izleyerek, paylaşarak bana destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi üzerine sütünü döküyorum. Hazırladığım şekerli sütümü kekimin üzerine hepsini bu şekilde gezdiriyorum.
Sütümüz sıcak olmayacak arkadaşlar. Ilık süt e, döküyorum. Şöyle her tarafına gezdiriyorum. Hazırladığım çikolata sosumu döküyorum. Ee, çikolata sosum ılık. Ee, soğuk olursa arkadaşlar içindeki çikolatası donabilir. O yüzden ılık dökmenizi tavsiye ederim. Kepçeyle her tarafına eşit bir şekilde çikolata sosumu bu şekilde döküyorum. Soğuk bir yerde veya buzdolabında iki saat dinlendiriyorum. Benim çikolata soslu ıslak kekim hazır arkadaşlar. Bakın soslarını çekti. Üzerini Hindistan cevizi ve fıstıkla süslüyorum. Siz istediğiniz malzemeyle süsleyebilirsiniz. Fıstık olabilir, fındık olabilir. Elinizde hangi imkanlarınız varsa o şekilde süsleyebilirsiniz. Fıstıklarını da şöyle kenarlarına koyuyorum. Dilerseniz beyaz çikolatayla da süsleyebilirsiniz. Benim çikolatalı ıslak kekim hazır. Çok güzel oldu. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Misafirlerinize, çay saatlerinizde gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Sizlere içinin dokusunu da göstereyim. Bakın bu şekilde servis yapıyorum. Hem kabardı hem çikolata sosunu güzel içine çekti. Yaklaşık iki saat dinlendirdim. Şöyle yakından da göstereyim sizlere arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.